Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Manhunt yapıyoruz. Evet, arkada bu e, video giriş yapıyor.
Diyeceğim.
Ben de burada video giriş yapıyorum.
Elhamdülillah.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, bugün Manhunt oynuyoruz.
Elhamdülillah. Küçük.
Hadi geçelim.
Elhamdülillah.
Ben bunu...
Nix benim mühitlemedim değil mi?
Hadi hadi başla başla.
Demedim hayır.
otuza kadar sayıyorum. bir, iki, üç,
Başladı mı? Crazy tagleyin. Ha taglenmiş.
Bir, iki,
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç.
Hadi. otuz.
bitti bitti.
Evet, bitti bitti bitti.
Bu ne? Koşun.
Abi Caves'teler, Caves'teler.
Mor. Ne yapıyorsun oğlum?
Berkay gitti. Berkay gitti.
Kanka bu köpekler ne yapıyor amına koyayım?
Kanka Caves'teler, Caves'teler.
Lucy geliyor.
Basement,
Lucy geliyor size.
What the fuck?
basement, basement.
Caves'te birisi, Eternal Caves'te.
Bunu ben çekelim kanka, bunlar geliyor.
Yerinizi göreceğiz. Lucy geliyor size. Yerinizi çok kolay göreceğiz.
Basement, basement, basement.
Nereye dönüyoruz?
Bekle geliyorum.
Berkay ve Woodnix'e şey geliyor.
Kanka şey şeyde bu arada.
Lucy geliyor.
Eternal Caves'te, Caves'te.
Yerinizi göreceğiz.
Evet, Eternal e, buradan baktığımda Caves'e girerken gördüm.
Kanka Lucy geliyor sizin oraya. Yer, yerinizi göreceğiz.
Ben Wunders.
Lucy geliyor size.
Bunlar
Lucy geliyor size.
Efendim.
yok da gelsin mi?
Hadi.
Lucy mi geliyor onlara?
Oluyoruz beyler yok.
Ciddi olamazsın.
Evet, onlara Lucy geliyor şu an.
Lucy mi? Of.
Lucy geliyor.
Bittiler oğlum bunlar. Bitti bitti.
Yok da gel. Aa.
Biz sizin direkt yerinizi göreceğiz ki Lucy sayesinde.
Evet, Lucy adamdır, gerisi yalandır abi ya.
Bak aynen. Bana geliyormuş ya.
Aa yok lan.
Aa.
Kanka Berkay gelecekti.
Ya oğlum. Hiç kim... Abi Eternal Caves'te, Eternal Caves'te.
Burada
Ama
Eternal Caves'te.
o zaman tamam mı?
o zaman.
Şey yapalım.
Eternal'in sesi Creators'tan geliyor ama.
Critters mı? O zaman bakalım.
Bakalım.
Arkadaşlar ben Caves'e gideyim mi?
Gelin bakalım.
Bunlar çek o.
Ya da ben de Critters'e geliyorum lan.
Gram umurumda değil.
Ne bileyim, bir tek kişi olmaz, bok gibi olur.
Tamam bakacağız.
Değil değil. En
Tamam.
Ben sana dedim oğlum Caves'te.
Creators'da değiller.
Beyler biz Creators'tayız.
Oğlum bekle biraz. Hemen her yeri göremezsin yani.
Abi ben Monkey Blocks'a bakıyorum. Birisi Caves'e baksın.
Ha.
Kanka hayır. Cave. Kanka sesi Creators'da gibi gelmiyor.
Geçsin.
Sesi başka bir yerde.
Critters'ta değiliz.
Dur bir Eternal tekrar konuş.
Ama bak.
Eternal konuş.
Ama sen Clocks'a bak.
Eternal konuş.
Ben abi Caves'e gidiyorum.
Ya herkes bir map'e baksın.
Ben Caves'e gidiyorum.
Zaten çok kişiyiz.
E, Elisa sen de benimle gel en iyisi.
Hayır hayır.
Berkay geldi, yeni geldi.
Herkes bir map'e baksın. Ben ben şeye gidiyorum. Ben Monkey Blocks'a gidiyorum.
Ben de Caves'e geliyorum abi.
Canım sıkıldı.
Gelin. Caves'e ben gidiyorum.
What the?
Bir de önümde bir kişi var. O kim?
Yok Monkey Blocks'ta kimse yok.
Monkey Blocks mu? Monkey Blocks'a niye bakıyorsun Allah aşkına ya?
Gördüm ben bir şey gördüm. Cave'de bir şey geçti.
Kanka Horus'a durmayın, gelin arayın amına koyayım.
Gördüm.
Yemin et. Sen bak anana, aşağı düştüm.
Yemin ederim ki ben bir şey gördüm geç. Bir şey geçtiğini gördüm.
Aşağı düştüm.
Eternal bir konuşur musun?
Aşağı düşerken birisi bir şey gördüm.
Gel hocam konuşur musun?
Woodnick'ti kanka sanki veya Eternal'dı.
Ya.
Bakıyorum.
Bokternar.
Ama bir şey söyleyeceğim. Kanka Critters baya büyük sıkıntı. Ay Critters diyorum, Caves. Kanka baya büyük bir
Abi Canyons'da
Abi Caves'te yok, Caves'te yok, Caves'te yok.
Oğlum Critters daha büyük.
Tabii tam bak.
Biliyorum.
Yok mu lan?
Yok Caves'te. Ya Caves'e baktık da ben tam bakmadım.
Yok mu mıydı? Kayboldum.
Abi ben Şerem Blocks'a bakıyorum ya.
Kayboldum.
Yürü gidin.
Çağrı.
Evet Critters beyler onlar.
Şerem ya. Ney mi?
Critters nerede ya?
Şehir my
Şehir maymun.
Yalancı.
Abisi.
Tamam. Şey neyse neyse oraya bakıyorum. Hangi Ghost Raptor niye? Ben gidiyorum abi. Şey Şerem Blocks mudur nedir?
Ben Beach'e gidiyorum.
Oraya baktınız mı?
Hayır.
Tamam ben bakıyorum.
Halisi. Kapıyı açın.
Aa, lan bir şey gördüm.
Asansördeler sanki.
Burada, burada Witness'in amacı şey.
Asansördeler sanki.
Asansördeler mi? Yok lan.
Yok la.
Asansörde biri var gibi.
Değil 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 bak.
Ana! Az önce, az önce
Kanka ben Monkey Blocks'a gidiyorum. Ben Monkey Blocks'a gidiyorum.
Benim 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 benim.
Monkey Blocks'a gidiyorum iki dakika. Gel sen gel sen
Beni de al.
Eternal bağırıyor.
de gel.
Beni de al. Buraya gidelim ben.
Galiba bu.
Ha?
Yok bence kovalanıyor. Aa şurada şurada yok oğlum tekmiş ya.
Burası nere?
Kanka uçmuş olabilir şu taraflara falan pencerelere.
Alakası bile yok.
Ya oğlum o bug var işte.
O kulağımdan sesi geldi gibi.
Ne alaka ya?
Nereden geldi?
Nerede nerede nerede? Biri kovalıyor, nerede?
Evet biri kovalıyor ama.
Nerede?
Aa.
Nerede nerede bilen var mı oğlum? Hiç kimse mi bilmiyor ya?
Sesi çok Canyons gibi geliyor.
Beyler Eternal sanki şu bulutlu
Canyons.
Abi.
map'te. Canyons'da kesin Canyons'da. Canyons gelin.
Kanka.
Kanka şeyde de olabilirdi ama.
Alakası yok.
Canyons'ta da olabilir. Çünkü Caves'e bakarken
Alakası yok. Ne alaka? Ne alaka?
Kanka gorilla
Ne alaka?
Ne
Ne
şey ne
alaka
alaka?
Canyons'ta yok mu?
gorilla korptan ses geliyor aga.
Bulutlu map'te ya. <laughs> Öyle bir şey yok.
Gorilla korp.
Beyler bir bulutlu map'e bakın.
Herkes gorilla korpanı alsın.
Kanka Clouds, Clouds lan o. Ne bulutlu hep ne?
E gidelim gidelim oraya.
Gorilla korpanı alın oğlum.
Kanka ben şeye bakıyorum.
Oğlum biri kovalıyor kovalıyor.
Oğlum siz gerizekalı mısınız ama?
Lan.
Gorilla korptan ses geliyor aga. Korkacağım gelin.
Kanka sesini duyan varsa o benim.
Gorilla kort neresi?
Burada mı lan?
Mines'a gidin, Mines'a gidin, Mines, Mines.
Gelin gelin. Efendim burada mı? Efendim
Evet.
Ne oldu?
Evet.
Ne oldu?
Hemen oldu.
Monkey monkey geliyor bana.
Kanka Eternal'ın sesi geldi. Kapı sesi geldi. Şaka yap.
Gelme, ben seni mütlemişim. Dur.
Geliyor mu?
Dur.
Geliyor mu? Geliyor mu?
Dur. Ben
Geliyor mu?
geliyor şimdi.
Bilerek sessiz hareket etti.
Gorilla korptan bir şeyler geliyor kanka gel.
Nerede? Nerede? Nerede?
Gorilla korptan var, gorilla korptan.
Gorilla korkma.
Merhaba.
Nasıl?
Kaç!
<laughs> İfşa.
Neredeler?
Ay kanka.
Bakıyorum, bekle oğlum. Kanka Eternal'ın sesini duydunuz da nerede ki?
Ne oluyor oğlum? Neredeler? Hayır.
Gorilla Corp'ta.
Eternal sesini duydum amına koyayım, adamın geldiğini duydum.
Lan gorilla kork kapalı.
Neredeler? Neredeler? Harbi neredeler?
Kaç kaç kaç.
Kanka Luzi bir kişiye gidiyor. Luzi harbi bir kişiye gidiyor.
Monkey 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 monkey.
O C K'sin orada. Neredeler?
Efendim,
Neredeler?
Kanka Luzi bir
benim
Kanka Lucy bana mı geliyor?
kişiye gidiyor. Luzi bir kişiye gidiyor.
Sana mı öyle geldi?
Ona bakarız şimdi. Luzi bir kişiye gidiyor.
Bana geliyor, bana geliyor.
Crazy'ye gidiyor.
Lucy bana geliyor.
<laughs>
E, evet evet ben klastayım, ben klastayım ya.
Eternal aşağıda gelin.
Kanka tutorial'a baktınız mı?
Bana geldi.
Tutorial'da olabilir mi?
Lucy S G. Lucy ben. Sen sal.
Tutorial gibi gülüşle meydan çıkma
Lucy.
Eternal Figürü bana satsana, figürü bana
var mı ki?
Lucy.
satsana.
Lucy defol.
Abi tutorial'da da yoksa nerede olabilir ki?
Oldu. Eternal
Eternal, Eternal.
Aa öldüm. Öldüm. Öldüm.
Lucy geliyor.
Vallahi öldüm.
Nasıl öldü?
Eternal
Vallahi öldüm.
Lucy.
yarrağını büyüt de kaç aman.
Sal beni. Sal.
Şarjım dört, ben birazdan çıkacağım da.
Hızlandı, hızlandı.
Abi ben Canyons'a bakıyorum bir.
Tamam, kimse söyleme, kimse söyleme, kimse söyleme.
Lucy geliyor.
Lan
yirmi beş saniye.
Tamam, ilk turu kazandılar.
kanka ben niye tek, benim niye tagim gitti?
İlk turu kazandılar.
Benim niye tagim gitti?
Ben tekledim, o yüzden ben kaçan oluyorum.
Lucy geliyor.
Senin üç tane loksun var.
Lucy geliyor.
Hayır, senin üç tane loksun var şu anda.
Mal çocuk.
O ne alaka oğlum?
Bak üç tur yapalım. Üç tur yapalım.
Lucy. Sal.
Kanka benim şarjım o kadar yok.
Sal.
Oyun kasmaya başladı.
Arkanda çok hızlı.
E, bir tur daha, bir tur daha, bir tur daha,
Burada.
Eternal tam tekledim.
bir tur daha.
Ne oldu?
Daha arkadaşlar.
Geldi. Çok iyi.
Tavsiye yedim yoksa teklemezdim.
Umurumda değil.
Arkana bak oğlum bir.
Taglemeyin bizi.
Videoyu kapatıyor mu?
Yine
Videoyu kapatıyor mu?
yine aynı şekilde yapalım.
Abi ben çıkıyorum, benim şarjım az.
Kuralları biliyorsunuz zaten, küfür yasak.
Benim şarjım az.
Arkadaşımız bize yardım edemezsiniz yani biz.
Tamam, Duke'u çağırayım mı? Duke'u çağırayım mı? Duke'u çağırayım mı?
Duke'u çağırma, hayır çağırma, çağırma.
Yer yok, yer yok.
Lucy'yi dövdüm.
Aa, çıkıyor bu.
Ben çıkıyorum, ben çıkıyorum, ben çıkıyorum.
Biri gelemez ki.
Çağırma, kimseyi çağırma.
Şarjım az.
O geber.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu video bu kadardı.
Tekleyin beni.
Devamını ee, şu bekle göstereyim.
Tamam.
Şu yeşillinin kanalında
Tekleme, tekleme, tekleme.
Arkadaşlar arkadaşlar devamını yalayarak
bulabilirsiniz. Gösterebilirsem yeşilli.
Tekleme, bir
bulabilirsiniz.
Yeşilli gel lan buraya, bekle bir.
Siyahı tagleyin, siyahı tagleyin.
Bekle bekle.
Siyahı tagleyin.
Bekle, videoda bir şey göstereceğim. Yeşilli dur bir.
Siyahı tagleyin, siyahı tagleyin. Bizi taglemeyin.
Arkadaşlar devamını şu yeşilliden bulabilirsiniz. Kanalını bulabilirsiniz tabii.
Tamam, başlıyoruz tekrardan. Bize yine her zamanki gibi.
Şarjım az. Hızlı yapalım.
Kanalını söylesene kanka, kanalını söylesene.
Tamam, o, o zaman yirmi saniye verin.
Kanalını söylesene.
Bekle, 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 bırak geçin, bırak geçin, bırak geçin.
Kanal ismi, kanal ismine bak söyle bari. Ya Wutnik, Eymen yaz çıkar büyük eyle.
Bırak. Çekilin, çekilin.
Arkadaşlar video bu kadardı.
Ya beni kim tekledi?
Görüşürüz. Devamını işte o dediğim e, yeşil adamda görebilirsiniz.
Adam oyundan çıktı. Herhalde.
Yürü git lan.
Şey, Duke'u çağırıyorum.
Hadi görüşürüz.
Çağırma, çağırma.
Bak çağır.
Neden?
Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey geçeyim. Kanalıma abone olmayı, bir like atmayı unutmayın. Ee, orada şarjım bitti. Çıktım. Söylemeyi unuttum. Bir de o Yeşil'in adını hala bilmiyorum. Yeşil'in kanalını bulabilirsiniz. En sonunda kanalın ismini söylüyor ama ben orayı tam anlamadım. O yüzden kanalıma abone ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi bu videoyu çektiğimde ya akşamdı. Bu videoyu akşam görenler de iyi akşamlar diyeyim. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.